Düzenli olarak her yıl otuz bir Mayıs beş Haziran arasındaki tarihleri ekolojik yıkımla mücadele etkinliği olarak değerlendiriyoruz. Bir kutlama, bir şenlik şeklinde değil, mücadeleye dikkat çekmek için yapıyoruz.
Hem mesleki anlamda kendimizi katılım sağlayan arkadaşlara tanıtmak için hem de güzel festivale, şenliğe biraz da olsun katkı sunabilmek için buradayız.
Bu tür aktivitelerin çoğalarak devam etmesini diliyoruz. Biz çevrecilerin yanında hep beraber sırt sırta vermek çok güzel. Çevre Mühendisleri Odası'na bu yaptığı etkinlikten ve Beşiktaş Belediyesi'ne çok kıymetli desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum.
Yollar bizimdir, yollar bizimdir, yollar bizimdir. Haydi!
Bu memleket bizim arkadaşlar. Bu memleketi torunlarımıza bırakmak için mücadele edeceğiz. Hep beraber.
Telli telli telli, telli tırnak, sanma ki yaralı. Yeşilin ve özgürlüğün değerini bilen insanlar olarak hepinizi sevgiyle selamlıyoruz.